Suizanda da hüsnüzanda da yani insan olarak abartıyoruz. Ya göklere çıkarıyoruz ya yerin dibine sokuyoruz. Oysa ki ortada bir şey düşünmek vasat.
Vasat diye bir seviye var.
Yani bir insanı ne fazla yücelteceksin ne fazla aşağıya düşüreceksin. Buradaki dikkat edilmesi gereken şey şu: kendini düşür ama dışındaki herkesi yücelt. Her gördüğünü Hızır bil, her geceyi Kadir bil. Bu olmayınca bu defa bunun tam tersi oluyor ve fıtri olmuyor. Yani ben kendimi düşük görecekken başkalarını düşük görmeye başladığımda işte orada sıkıntı başlıyor. Karşıdaki insanı da rencide ediyorum ve günah da kazanıyorum. Oysa ki ben kendimi düşük görsem karşılığında sevap kazanacağım. Yani büyümek için yaşayan insanların omuzlarına basmanın bir anlamı yok. Yani onları küçültmenin bir anlamı yok.
Ya da bir başkasının günahı sana sevap olarak yazmaz ki. Sana bir avantaj olmaz ki yani bir başkasının hatası.
%100 yani suizanda bulundun ve %100 de tutturduk.
Evet. Ve tutturdun. Ne kazandın?
Hiçbir şey kazanmıyorsun.
Ne kazandın ya?